Bugün sizlere aesirMC'de Skyblock'ta e, kesinlikle bilmeniz gereken on tiyoyu vereceğim. İlk öncelikle sunucuya kayıt olup e, Skyblock'a giriyoruz. Skyblock'a girdikten sonra adayı nasıl oluşturacağınızı bilmeyenler var. Çünkü chatte sürekli görüyorum. Slash is create yazıyoruz. Bu komut ada oluşturuyor. Böyle bu komutu yazdıktan sonra buradan ada oluştura basıyorsun. Arazi yükleniyor. Ardından adınız oluştu. Bu komutla adınızı oluşturabilirsiniz. Ardından slash e, adaya nasıl gideceğini bilmeyenler varmış. Is go yazaraktan da adanıza gidebilirsiniz. Adanızdan ayrıldığınız zaman. Onun haricinde e, eğer açlık çekerseniz, ben şu anda açlık çekiyorum gördüğünüz gibi, slash it yemek yazıyorsunuz ve size pişmiş somon veriyor on altı adet. Bunu yarım saatte bir tekrarlayabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ve e, adaya hangi bloklar kaç level veriyor bunu bilmeyen çok kişiler var. Çünkü ben sürekli chatte görüyorum. Hani millet tahta kırıyor. Tahtaları e, koyuyor koyuyor. Is level yazıyor. Bir bakıyor level hala sıfır. E, slash is yazıyorsunuz. Blok seviyeleri var burada. Lapis bloğu sıfır nokta bir veriyormuş. Kömür bloğu sıfır nokta on beş veriyormuş. E, bu şekilde bunları yapabilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir komutumuz var. Is stack. Is stack olarak yazılıyormuş. Bu komut ne işe e, yarıyor? Onu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle bize demir blok lazım. <clears throat> Ne vardır demir blok? Şöyle bir taba bas bakalım. Ee, onda yoktur. Kairos gözüme çarptı. Kairos'ta vardır. Şöyle isgo Kairos diyoruz. Ee, çoğu oyuncunun burada marketi var. Çünkü burada en iyi para kazanmanın yolu kesinlikle ticaret yapmaktır. Geldiğimiz zaman mesela demir bloğun tanesi sekiz buçuk liraymış. Ben bu kişiden üç adet demir blok alıyorum. Adamıza nasıl döneceğimizi göstermiştim zaten. Slash is go komutuyla adamıza tekrardan dönüyoruz. Şimdi bu komut şu işe e, yarıyor dostlar. Bir e, blok koyduğunuz zaman adanıza tekrardan is stack yazıyorsunuz. Bloklar aktif edildi. Shift'e basıp sağ tıkladığınız zaman niye, neden olmadı bu? Ha, kapatmışız.
Bir daha yaz.
Şimdi <laughs> tekrar açtık. Pardon, özür dilerim. E, burayı hiç kesmeyeceğim. E, is stack yazdığınız zaman shift'e bastığınızda bu bloklar iç içe geliyor. İç içe geldiği zaman da adanızın e, örnek veriyorum görünüşünü bozmak istemiyorsanız hepsini bu bloğun içine koyabiliyorsunuz. Üstünde de kaç adet koyduğunu falan gösteriyor. Onun haricinde şöyle bir komut göstereceğim. Is genişlet. Bu komut çok önemli. Çünkü adamızın şu anda gördüğünüz gibi sınırı var. Bu sınırı e, buralara kadar ilerletmemiz gerekiyor. Nether'ı açmamız gerekiyor. End'i açmamız gerekiyor. Onun için e, is genişlet yazıyorsunuz. Fakat is genişleti kullanmadan önce bizim ilk baş rütbe atlamamız gerekiyor. Çünkü rütbe atlamadığımız zaman e, buraları açamıyoruz. Slash rütbe atla.
Yazdığımız zaman da burada ne diyor mesela? on altı kırk, on altı dakika kırk saniye oyun oynamamız gerekiyormuş. Bunu tamamladık. Kazılan bloklar altmış dört blok kazmam gerekiyormuş. İşte buradakileri tamamladığınız zaman sizin, e, slash rütbe atla dediğiniz zaman sizi kalfa rütbesine aktaracak. Ve kalfa rütbesine geldiğiniz zaman da slash is genişlet yazdığınız zaman, e, adanızın bölgesi genişleyecek. Onun haricinde para kazanmayı, e, bilmeyenler var. Sadece ondan bahsedeceğim. Warp madene geliyorsunuz. Zaten oyunun size, e, başlangıçta verdiği kılıç oluyor. Kılıç ve setler oluyor. E, kılıçla burada, e, farmlanıyorsunuz. Yani mesela burada harp iskeleti var. Bunu kesiyorsunuz. Ne verdi mesela? Madenci parası verdi. Biz bu madenci paralarını böyle kasıp adamızda satabiliriz. Mesela böyle öldürüyoruz bunları. Öldürdüğümüz zaman gene madenci parası verdi. Böyle öldürdüğümüz zaman bize üç lira, dört lira böyle böyle sürekli paralar veriyor. İşi ticarete dökmek gerekiyor bu sunucuda. Onu da nasıl yapabiliriz? Dediğim gibi madenci parası. İlerleyen zamanlarda rank atladığınızda buralar ve, e, bundan sonraki kısımlar açılacak. Mesela burada demir varmış. Mesela yapılabilecek en çok ne var? E, demir kasılır, demir blok yapılır. Daha demin de bizim, e, demir blok aldığımız gibi demir bloğun ticareti yapılır. Piyasası şu anda biraz yüksek fakat bu sunucuda sezon mantığı var. Şu anda sezon yeni başladı. O yüzden şu anda oyuncularda fazla para olmadığı için çoğu kişi ucuza satıyor. Aklınızda bulunsun. Normalde otuz kırk T L'ye giden, e, demir blokların tanesi şu anda sekiz buçuk T L on T L arasında değişiyor. Onun haricinde size nasıl market açabileceğinizi göstereceğim. Hemen adamıza tekrardan dönüyoruz. Benim örnek veriyorum, satmak istediğim ne var? Toprak var. Sandığa bir kere sol tık yapıyoruz ve kaç paraya satmak istediğimi soruyor. Sohbete yazmamız gerekiyor bunu. Örnek veriyorum, tanesini otuz T L'den satacağım. Gördüğünüz gibi marketimiz oluştu. Marketimizi açıp içerisine bloklarımızı koyduğumuz zaman otomatikman burası güncelleniyor. Bu aklınızda bulunsun çünkü ticaret bu oyunda, e, en çok gereken şey. Onun haricinde, e, itemlerimizi nasıl geliştirebiliriz? Slash var demirci yazıyoruz. Demirciye geldikten sonra sağ tıklıyoruz. Burada kılıç geliştirme, zırh geliştirme, balta geliştirme, eldiven geliştirme. Ve burada her şeyi geliştirebiliyorsunuz dostlar. Aklınızda bulunsun. Ee, onun haricinde kesinlikle yapmanız gereken, sizden ileride de, e, bu görevi isteyecek. Var iskele yazıyoruz. Var iskele ne işe yarıyor? Biz burada balık tutuyoruz dostlar. Burası zaten, e, daha demin tanıdık gelmişler. Burası var maden aslında. Maden içerisinde olan bir iskele. Burada balık tutuyorsunuz.
Balık tuttukça e, siz rütbe atladığınız zaman size görevler veriyor. Hani şu andaki görevler nasıldı mesela? Tekrardan bir kontrol edelim. Yerleştirilen blok, öldürülen yaratık, bu tarz görevler. Ama ilerleyen seviyelerde balık tutmamızı istiyor ağırlıklı olarak ve ada leveli istiyor. Ada level'ını göstermiştim hangi bloklar ne kadar veriyor diyerekten. Balığı buradan tutabilirsiniz. Burada da bir demirci var. Ee, tekrardan şeye gitmenize gerek kalmayacak. Warp demirciye gitmenize gerek kalmayacak. Buradan alışveriş yapabilirsiniz. Buralarda da var mesela. Yani maden içerisinde sürekli e, demirci N P C'miz bulunuyor. Tekrardan bir e, warp iskele gösterdim zaten. Tekrardan bir adamıza gidelim. Şu anda karıştırdım, kusura bakmayın. Madenci parası. Ee, bunu satmak için de tekrardan bir sandık yapabilirsiniz. Veyahut da örnek veriyorum, elinizde toprak stoğu bitti. Bu arada toprak çok satılan bir şey. Ee, herkes toprak arıyor fakat bulamıyor. Toprağın değerini bilin. Ee, buradaki sandığı kaldırmak için, yani satılan toprağı kaldırmak için kırdığınız zaman bu gitmez. Yani satış kaldırılmaz. Burada tabelaya gelip sağ tıklıyorsunuz. Marketi kaldır diyorsunuz. beş saniye içerisinde tekrar basıyorsunuz ve market kalktı. Madenci parasını satmak için de tekrardan aynı şeyi yapıyoruz. Piyasası iki T L. Tıklıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Slash is yazı yazdığımız zaman da burada ada ayarları var. Mesela ben burayı market yaptım diyelim. Bu bölgeyi ben market yaptım. Burası da benim şahsi adam. Şöyle geliyorsunuz. Bu şekilde sandıklara bakabilecek şekilde slash is yazıyorsunuz. Ada ayarları diyorsunuz. <clears throat> Ziyaretçileri aç kapat. Bu kesinlikle açık olması gerekiyor ve burada ziyaretçi lokasyonu var. Buradan e, sağ tıkladığınız zaman ziyaretçilerin slash isco e, oyuncu isminizi yazdığı zaman nereye geleceğini belirliyor. Sağ tıkladım, slash ada onay yazdım. Artık e, millet benim adama geldiği zaman burada başlayacak. Sandıklara bakar biçimde başlayacak. Neden ben böyle başladım? Çünkü ben ziyaretçi değilim, ben ada sahibiyim. Böyle başladığı zaman direktman siz satışınızı ön plana çıkartmış oluyorsunuz zaten. Onun haricinde bahsetmek istediğim e, şu an için başka bir konu yok. İlerleyen dönemlerde e, daha güzelini çekeceğim. Hani sizin için daha ilerlenmiş bir şekilde e, adayı nasıl geliştirebilirsiniz falan filan onlara değineceğim. Bugünlük bu kadardı benden dostlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.